Açarız o arada 120 tane torpil diye.
Evet başladı.
Keseriz onu.
Aynen.
Levent.
İsim vermiyoruz. <laughs> Hakan isim verme.
<laughs>
<laughs> 120 tane torpil.
Hafiften geri gidelim mi?
Bence bir şey olmaz.
Tarlanın bu tarafına doğru kaçacağız.
Baba ben kaçmayacağım.
Tren yoluna yatma.
Yok yok.
Ortada kimse yok, yak. Zippo'yla zor yakar o ya.
Yakar yakar.
Bak çakmak bulamadım.
Çok heyecanlı.
Vallahi abi 120 tane. En az 400 grama yakın bir patlayıcı.
Kaç!
Kaç! Kaç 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 kaç!
Hadi Levent.
Lan gitmeye hazır olun.
Durun.
Tut şunu İhsan.
Dur lan.
Şunu tut.
Patlayacak.
Helal.
Oh! 120 torpil.
Doğru göçelim.
Yıktı.
Oha, duvara bak.
Yıktı.
Hadi gidelim.
Duvar yok. <laughs>
İnsanı öldürür bu.
Baba duvar yok. 120 tane.
İhsan önüne geçme abi.
Geç.
Baksana ya.
Kapat.
Oraya göçertti.
Allah'ın emri peygamberin kabriyle.
120 torpilimizi patlattık.
Duvarı yok etmiş bulunuyoruz.
Oo bu iyi.